Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi diyeceğiz ve ne diyeceğiz? Aklımdaki kişinin aklında mıyım diye soracağız. Evet, güzel bir açılım olacağını düşünüyorum. Bakalım biz ne dedik? Aklımdaki kişi, yani aklımdan çıkmayan, sürekli aklımda olan, kalbimde olan, beklentilerimin olduğu, sevdiğim kişi de acaba beni seviyor mu? Ben de onun aklında mıyım, kalbinde miyim? Benimle ilgili neler düşünüyor, yoksa umurunda değil miyim? Ne varsa görmemiz, duymamız, bilmemiz gereken ne varsa duymaya niyet edeceğimiz bir açılım olacak. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa kartlar bize bunları göstersin. Hadi bakalım açalım kartlarımızı hiç uzatmadan. Aklında mıyım, kalbinde miyim diyeceğiz. Ay, ay. <laughs> Ben de onun aklında mıyım? Yoksa beni tamamıyla geride mi bıraktı? Ya da benimle ilgili ne düşünüyor? Evet. Tatam. <laughs> Gelmese şaşardım zaten. Kolektif enerji çünkü valla sağlam yani kolektif enerji, ben size söyleyeyim. Bakalım aklında mıyım, kalbinde miyim? Siz zaten az çok anladınız bir şeyleri. Ee, hadi bakalım güncel enerjisine de şuradan bir bakalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Kıyı, kontrol, politika ve kafes. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi anlık enerjisine baktığımızda sevgili arkadaşlarım, evet zaten az e, aşağıdaki kartlarda da e, daha çok bu enerjiyi e, gördük ama şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin bir e, kaçma enerjisinde olduğu görünüyor. Yani bir bıkkınlık, yani e, hani şu an ilişki yaşıyor da olabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz. Söylediğim şeyleri lütfen kendi ilişkinize match ederek dinleyin. Yani hani Ee, illa birebir bir şekilde söylediğim şeyler size tutacak diye bir şey yok. Çünkü ayrılar da dinliyor, birliktelikleri devam edenler de dinliyor, küsler de dinliyor, e, yasak ilişki yaşayanlar da dinliyor. Hepinize bu açılım. E, hepiniz benim anlattığım şeyleri kendinize yorun. Mesela bu ayrılık dediğimde, e, mesela ayrı değilseniz bile aranızda bir ufak bir gerginlik varsa onu o ayrılık olarak nitelendirebilirsiniz dinlerken, tamam mı? Bu şekilde dinleyin açılımı. Şimdi burada çünkü bu kişinin bir psikolojik olarak aslında bir noktada sizden de bağımsız olarak böyle bir uzaklaşma isteği, bir gitme isteği, bir yorgunluk enerjisi içerisinde olduğu görünüyor. Hem ilişkinize hem sizinle alakalı hem de kendi hayatıyla alakalı hani şey gibi düşünebilirsiniz. Bir depresyon modu, bir böyle bir bırakıp gitme enerjisi. Hani e, yoruldum artık üzerimdeki baskılardan, artık üzerimdeki sorumluluklardan sıkıldım. Her şeyi, herkesi siz de dahil olmak üzere, yaşadığınız ilişki de dahil olmak üzere geride bırakıp daha rahat, daha kendim olabileceğim, daha kendi başıma karar verebileceğim bir hayata gitmek istiyorum der gibi bir e, depresyon modunda diyebiliriz. Tabii ki depresyonda demek de, diyemem ama hani biraz böyle bir mod içerisinde olduğu görünüyor e, aklınızdaki kişinin. O yüzden dolayı da ilişkinizde krizler olabilir. Eğer birlikteyseniz, ilişkiniz devam ediyorsa bu sebepten dolayı krizleriniz var. Sizden uzaklaşmış olabilir. Ee, eskisi kadar enerjisi yüksek değil olabilir size karşı. Ya da bu konu yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Çünkü burada evet partnerinizin aslında sizi sevdiği, birazdan geleceğiz zaten, ama kendisini böyle e, karmaşadan e, çünkü sizinle bu ilişkiyi yaşarken ya da sonrasında yaşamaya devam ederken çok fazla mücadele etmesi gerektiğini düşünüyor. Hani e, diyor ki belki sizin ondan beklentileriniz var, belki ilişki adına ondan beklediğiniz şeyler var. Belki evlilik, belki bir adım ileri gitme, belki e, ne bileyim e, bir tık daha ilerleyelim artık gibi gibi beklentileriniz olabilir bu ilişkiye dair. Fakat bu kişi bunlardan korkuyor. Bu adımları atmaktan korktuğu görünüyor. Bir şekilde enerji olarak e, kendisini sizin istediğiniz bazı şeylere hazır hissetmediği görünüyor. O sebepten dolayı da zaten kendi hayatın içerisinde de çok fazla sorumluluğu olan bir insan olduğu için bu hepinizin ilişkisinde farklı olacaktır. Kimisinin maddi durumu yeterli değildir partnerinizin ve gerçekten buna e, çok kafayı takıyordur. Kiminizde işte ailesinin sorumluluğuna hala yüklenen bir insan vardır karşınızda ve sorumluluklarından zaten bıkmıştır. Bir de sizinle alakalı sorumluluk, ilişkiyle alakalı sorumluluk almaktan çekiniyor olabilir. E, gibi gibi kendini türetebilirsiniz ya da yasak bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Diyorsunuzdur ki onu bırak bana gel diyorsunuzdur ama bu kişi o tarafla ilgili bir sürü sorumluluğu olan bir insandır ve o tarafı öyle pat diye bırakabilecek bir insan değildir gibi gibi. Burada düşündüğü şey şu: sizi seviyor, size aşık ama tabii ki aklındasınız. Yani açılımın başlangıcı zaten bu, kesinlikle aklındasınız. E, fakat diyor ki onunla bu yola devam etmek çok zor. Yani onunla E, bu ilişkiye devam etmek, bu yola devam etmek, eğer bir şeylere başlamadıysanız da onunla bu ilişkiye başlamak beni zor, zorlar, beni yorar. Benim zaten başımdan büyük işlerim var. Benim zaten çok fazla sorumluluğum var. Ben bütün bu sorumlulukların yanında bir de onunla e, hani bir şeyler yapabilir miyim, yapamaz mıyım bundan emin değilim diyerek açıkçası işte bu karmaşadan, korktuğu şeylerden, geleceğe dair kaygılarından kaçmak için şöyle bir kendisini bir kendi nasıl diyeyim kendine çekmiş. Ya o yüzden de ya sizden uzaklaşmıştır, ya sizi terk etmiştir, ya da size karşı biraz daha böyle bir soğuk bir enerji içerisindedir aklınızdaki kişi. İlişki halindeyseniz uzaklaşmıştır sizden. Ayrıysanız da sizden bu sebepten dolayı ayrılmış, bilginiz olsun. Böyle bir güvenli kendimle olayım diyor. Yani ben sıkıntı ve sorun yaşamayayım, kendime geleyim. Biraz böyle e, sizin onu belli noktada açıkçası e, bir kontrol altına almaya çalıştığınızı düşünüyor. Kendisi de bunu kontrol altına almaya çalışıyor. Yani bir şekilde onu yönlendirdiğinizi düşünüyor olabilir. Bir şekilde e, işte baskı altına almaya çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Ama o da kendisini bir kontrol altına almaya çalışıyor. Duygularıyla değil, daha mantığıyla, daha böyle mantıklı hareket ederek bu işin içerisinden çıkmaya çalışıyor. Yani sizi seviyor, size aşık. Birazdan onları zaten konuşacağız ama bütün bunlarla beraber diyor ki ya tamam seviyorum, aşığım ama diyor bir de hayatın gerçekleri var. Bir de işte daha böyle emin adımlarla ilerlemeliyim. Gerçekten istiyor muyum? Gerçekten evet seviyorum ama gerçekten de sevgiye değer mi? Bir şekilde hani onunla bu yolda bütün bu az önce bahsetmiş olduğum o korkuları ve kaygılarıyla sizinle bu yolda tekrar ilişkiyi canlandırmak ya da barışmak adına adımlar atmak için gerçekten buna değer mi? Bunu istiyor muyum? Gibi gibi biraz açıkçası bu konuyla alakalı daha mantıklı adımlar atabilmek, daha e, e, işte e, stratejik bir şekilde yol almak istediği için kendi içine dönmüş olduğu görünüyor ama kendisini de biraz böyle bir kapana kısılmış hissediyor sevgili arkadaşlarım. Yani bakar mısınız, bir kafesin içerisinde kapana sıkıl, sıkı kısılmış. Zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma, kapatmış kendisine. Yani aklınızdaki kişi işte bu korkuları, kaygıları, bütün bunlar her neyse, dediğim gibi ilişkiniz ya da ilişkinizde beklediğiniz o gelecekle ilgili adımlar e, ya da ondan beklediğiniz şeyler neyse onlar onu e, böyle bir kafese sıkıştırmış ve o da o yüzden dolayı kendisini kapatmış, e, sizden uzaklaşıp kendine yönelmiş sevgili arkadaşlarım.
Biraz e, anlık enerjisinde durum bu ama aklında mıyım diye sorduğumuzda tabii ki aklındasınız. Bu kişinin aslında bakarsa ayrı olabilirsiniz mesela. Yani ayrı değilseniz, hala iletişimleriniz devam ediyorsa, ilişkiniz devam ediyorsa kendi içine dönmüş bir karar verme aşamasında olduğu görünüyor ama bunu yaparken de bir şeyleri askıya aldığı görünüyor. Yani acele etmiyor. O yüzden de bir sessizliği var aklınızdaki kişinin. Böyle sessiz, sakin, hiçbir şeyi bir sonuca bağlamadan, var mı yok mu belli değil. Ne düşündüğünü anlayamıyorsunuz. O yüzden de bir şey bir çekip gitme enerjisinde, bir geride bırakma enerjisinde, e, sorunlardan, sıkıntılardan, streslerden bıktım, artık daha rahat bir şeyler yaşamak istiyorum diyor. Öyle bir çekip gitme enerjisinde olduğu için kendi içine kapanmış, e, bir şeyleri zamana bırakmış. Yani ne sizi tamamıyla bırakıyor ne de size istediğiniz gibi gelebiliyor. Eğer ilişkiniz bittiyse, ex partner için dinliyorsanız da bu açılımı, sizi bırakmış olabilir ama her şey burada bitmemiş. Çünkü sizi sevmediği için ya da size aşık olmadığı için sizi bırakmamış. Kendi korkuları ve kaygıları yüzünden, özgürlüğüne olan inancı yüzünden, isteği yüzünden, biraz böyle baskılardan kaçtığı, korktuğu için, ilişki baskısından kaçtığı, korktuğu için, sorumluluklardan, o yüzden sizi bırak bırakmış. Ama işte sizi sevdiği için hala sizi bırakmış olsa da aslında bir şeyleri zamana bırakmış. Yani ayrılık gerçekleşmiş olsa bile diyor ki ya biraz zaman geçsin de o zaman tekrar bir bakarız. Yani tamamıyla sizi geride bırakmamış. Aklındasınız, gece uykusuz, e, uykusuzlukları yaşıyor. Yani şimdi tamam mantığımla hareket edeceğim diye yola çıkıyor. Ya mantıklı düşüneceğim ben. Duygularımla hareket etmeyeceğim diyor ama işte <laughs> gece başını yastığa koyduğunda hangi birimiz mantıklı hareketler yapabiliyoruz ki? Hangi birimiz mantıken düşünebiliyoruz ki? İşte uykusuz geceler geçiriyor. Çünkü aşk, sevgi insanı gece vurur <laughs> sevgili arkadaşlarım. Bunu da bir ara bir kenara yazın. Gerçek aşk, gerçek sevgi, duygular insanı gece vurur yani. O yüzden dolayı da gece uykusuzlukları yaşadığı, aslında sizi özlediği, sizinle eski günlerine, güzel günlerini tekrar yaşamak istediği e, görünüyor. O yüzden dolayı da aslında bu kişinin dualar da ettiği görünüyor, biliyor musunuz? Bir şekilde zamanı bırakmış, adım atmıyor ama bir şekilde böyle ya keşke her şey yoluna girse de, ya keşke diyor işte e, bir şeyler yoluna girse de biz tekrar bir araya gelsek. Ama diyor ben o kadar yorgunum ki, o kadar kendimi yorgun, yılgın, hayattan enerjisi kesilmiş, o kadar karanlıkta hissediyorum ki. Ha, görüyorsunuz simsiyah bir paltoyu almış, devrilen bütün kupalara odaklanmış, arkadaki ayakta duran, onu aslında ayağa kaldıracak olan, ilişkinize sarılmasına sebep olan o yukarıdaki e, düşmemiş, devrilmemiş kupaları görmüyor bile.
Görmüyor bile ya. O kadar olumsuza ve negatife odaklanmış ki diyor ki evet tamam ben onu seviyorum, ona aşığım ama işte benden evlilik bekliyor işte ya da ne bileyim hepinizin ilişkisinde farklı bir şeydir. İşte yasak ilişki yaşıyorsanız onu bırak bana gel diyor diyor. E, ya da işte parasal anlamda ben daha hazır değilim diyor. İşte bir flörtünüz varsa, ilişkiniz yoksa e, benden ilişki istiyor, ben şu an ilişkiye hazır değilim diyor. Seviyorum, aşığım ama diyor bir sürü sorun var. Yani o yüzden tamamen böyle bir melankoli modunda ve her şeyin olumsuzuna odaklanmış bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Fakat sizin bütün bu enerjilerle beraber onu çok güzel bir enerjide beklediğinizi biliyor. Yani E, aranızda ne yaşanırsa yaşansın, o size şu anda ne yaşatıyor olursa olsun, sizin onu büyük bir aşkla, büyük bir sevgiyle, büyük bir e, pozitif enerjiyle beklediğinizin farkında. Bunu biliyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da dualar ediyorsunuz ya, meditasyonlar yapıyorsunuz, dualar ediyorsunuz. İnanın bana karşınızdaki insan da dualar ediyor. Bir an önce bu durum çözülsün. Ben artık bu kalp acısından kurtulayım. Tamam mantığımla hareket ediyorum ama içim de yanıyor. Yani aklımda, kalbimde onu hissediyorum. Bu duygulardan artık hani bir sonuca bağlansın artık. <coughs> Ay çok affedersiniz, <laughs> hapşurdum. Ne çok yaşa deyin lütfen. Şimdi burada e, açıkçası e, onun da bunlardan yorulduğu ve dualar ettiği görünüyor. Artık bir sonuca bağlayalım, artık ben ne, ne olacaksa olsun. Siz de öyle güzel dualar ediyorsunuz, öyle güzel meditasyonlar yapıyorsunuz ki gelsin, düzeltsin, toparlasın. Çünkü inancınız var. E, ondan vazgeçemiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Dualarınız var ya, o dualarınız, meditasyonlarınız, işte herkesin farklı bir şekilde e, evrenden isteyiş şekli vardır. İşte bu yaptıklarınız işe yarayacak sevgili arkadaşlarım. Güzel bir enerjiyle işe yarayacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada gerçek bir aşk var. Ee, sadece karşınızdaki insan birazcık bencil bir insan, o kadar. Diyor ki önce sen gel, önce sen yap. Sen birazcık isteklerinden feragat et. Sen birazcık benim için, benim korkularım var, benim kaygılarım var, işte şunlarım var, bunlarım var, sorumluluklarım var. Sen bana birazcık gelsene diyor. Yani sen e, bir şeylerden azıcık vazgeç, bana birazcık zaman versene diyor. Ama ben seni seviyorum, sana aşığım. Biraz bencil bir insan. Genel olarak sizden bekliyor her şeyi ama bu aşk enerjisiyle, bu sevgi enerjisiyle bu kişinin, e, bu kişiyle aranızdaki dengenin eninde sonunda e, kurulacağı görünüyor. Bu kişi dedim ya hani böyle bir hayır duygularla değil mantığımla hareket edeceğim, işte e, korkularım kaygılarım falan diyerek sizi sevdiği halde sizden bir vazgeçme enerjisine geçmişti ya.
Bu aşk sayesinde, çünkü o gece uykusuzlukları onu rahatsız edecek. Belli bir noktadan sonra artık dayanamayacağı hale gelecek ve bu kişi diyecek ya yeter ya, ben onsuz da olamıyorum. Ya tamam, korkularım var, kaygılarım var ama ben onu seviyorum, onsuz da olamıyorum. O yüzden ben artık bu dengeyi kurmak zorundayım. Hayatımdaki bu korkularımla, kaygılarımla, aşkım arasındaki, sevgim arasındaki dengeyi artık eninde sonunda kurmak zorundayım. Çünkü acı çekiyorum. Çünkü onsuz da olmuyor. Bir noktada onu istiyorum. Ee, o zaman ben bu dengeyi kurmam gerekiyor. Zaten bu dengeyi kuramadığı için vazgeçme enerjisine geçmiş. Anladınız mı? Hani sanki birinizden birini tercih etmek zorunda kalmış da o dengeyi kuramadığı için sizden vazgeçme enerjisine geçmişti ya. O dengeyi kuracak sevgili arkadaşlarım. Çünkü burada gerçek bir aşk enerjisi görünüyor. Evet, çok güzeldi bence. İnşallah sizler de hoşunuza gidiyordur. Güzel güzel böyle kendi ilişkinizden bir parça buluyorsunuzdur. Şimdi melek mesajları seçeceğiz. İşaret mesajları seçeceğiz. Sonrasında da diyeceğiz ki karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi part- diye partnere soracağız, konuşturacağız onu. Ee, dediğim gibi bunlar kolektif açılımlardır sevgili arkadaşlarım. Yani çoğunluğunuzda durum böyle. Eğer siz de ben bu çoğunluğun içinde miyim, değil miyim? Benim hikayemde de böyle bir mutlu son var mı? Yoksa ben boşu boşuna mı bekliyorum? Ben gerçek neyse onu öğrenmek istiyorum. Sadece benim hikayeme odaklanarak bir tek benim hikayemle bana bir açılım yapın diyorsanız eğer, ben buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün yapıyorum açılımlarınızı. Hani bir hafta sonraya, iki hafta sonraya randevu vermiyorum. Bana yazıyorsunuz, randevumuzu oluşturuyoruz hemen. Ee, ve şunu da belirtmek isterim. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanlar gelsin. Ben hiç kimseye Pollyanna hikayesi anlatmakla yükümlü bir insan değilim. Üzülürsünüz, kırılırsınız, darılırsınız. O sizin kendi tekamül süreciniz. Ben gördüğüm şeyi direkt aktarırım, bilginiz olsun. Yani herkese ikiz ruhsunuz deyip gönderen açılımcılardan değilim, bilginiz olsun. <laughs> Yani gerçekten bana gelen, hani başkalarına açılım yaptırıp bana gelen herkes diyor ki e ama bana ikiz ruhsunuz demişlerdi. Ama ikiz alevsiniz demişlerdi. Sanki hep söylüyorum pazardan, e, pazarda portakal satar gibi ikiz alevlik, ikiz ruhluk falan satılıyor. Bunlar bu kadar kolay bulunabilir şeyler değil. Onlar tatmin olabilmeniz için size e, duymak istediğiniz şeylerin söylenmesi. Ben asla size duymak istediğiniz şeyleri söylemem. Duymanız gereken gerçekleri konuşuruz. O yüzden de iyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesareti olanlar bana kişisel danışmanlığa gelsin. Onun dışında hani benim bir keyfim yerine gelsin, ben bir ikiz ruh olduğumu duyayım da e, mutlu olayım falan diye bana gelmeyin.
Güzelse güzel. Bakın kolektif çok güzel. Kolektif mükemmel. Bakın kartları sizin önünüzde çekiyorum. Kolektif enerji çok iyi. Ee, siz de böyleyseniz güzel güzel konuşalım. Bilin, emin olun en azından. Ama karşınızdaki insan sizinle hiç alakası olmayan bir insansa, çapkınsa, sizi aldatıyorsa, sizi e, önemsemiyorsa, size asla gelmeyecekse bunu şu anda öğrenmeniz gerekiyor. üç beş ay sonra değil, şu anda öğrenin. O yüzden de gerçeklerle yüzleşmek her zaman her şeyden daha önemlidir. Şimdi ben söyleyeceğimi söyledim. Reklamları yaptım. Şimdi hemen kolektif enerjiye devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün için sizin melek mesajlarınız olacak. Bekliyorum. Çok pardon. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenlerin melek mesajı. Kanatlarını aç. Şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Şahane güzel gelişmeler geliyor, ben size söyleyeyim. İkiyi seçenler için bakalım. Duru kavrayış. İçine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et. Çünkü onlar dualarına verilmiş yanıtlardır. Ne dedim ben size? O ettiğiniz dualar var ya, o kadar işe yarıyor ki sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi işaret mesajları alacağız tabii ki. Günün işaret mesajları gelsin. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet. Hadi bakalım, seçtiniz bence. Biri seçenler için işaret mesajı memnuniyet. Çok güzel. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Çok güzel gelişmeler geliyor kesinlikle. İkiyi seçenler için dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Çok fazla ilişkiye kafayı takmışsın. Arkadaşlarını, eşini, dostunu biraz ihmal ediyorsun. Dikkat et. O zaman ne diyeceğiz? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Hadi bakalım. Konuş bakalım. <laughs> Ne söylemek isterdin? Hemen bakalım. Karşımızda olsaydı bize söyleyemediği şey ne? Seçelim lütfen bir tanesini. Bence seçtiniz. Hemen biri seçenler için partnerden mesaj var. Rüyalarıma giriyorsun, bana ilham veriyorsun. İşte o yüzden uykusuz geceler geçiriyor. Rüyalarıma giriyorsun ve bana ilham veriyorsun. İkiyi seçenler.
Son günlerde seni çok düşündüm. Biliyoruz zaten. Ben eski ben değilim. Düzelteceğim diyor. Son günlerde seni çok düşündüm. Ben eski ben değilim. Evet, çok güzel bir enerjiyle açılımımızı yaptık. İnşallah sizler de rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Dediğim gibi kişisel danışmanlık isterseniz WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturabiliriz sevgili arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni yorumlarınızla, beğenilerinizle desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.